Selam herkese. Camı hafif araladım, klimayı kapattım, fan sesi gelmesin diye. Kuş sesleri gelebilir. Arkamda bir yol var, yoldan geçen arabaların sesleri gelebilir. Arada bir rahatsızlık verirse kusura bakmayın. Geçen sene 28 Eylül 2024, yani bundan yaklaşık 8 ay önce Hannover'de sigortacı Hüseyin Şahin abimin bürosunda oturduk, bir video yaptık Hüseyin abimle birlikte ve bunca işin gücün arasında bir de sigorta işine girdiğimizi, sigorta hizmeti vermeye başladığımızı duyurmuştum. Hüseyin abinin işi zaten sigortacılık ama ben de Hüseyin abiyle birlikte onun genele verdiği sigorta hizmetini Sıla yolcularına, özellikle de Türkiye'ye seyahat eden ve sigortası, kaskosu Türkiye'de geçerli olmayan Sıla yolcularına Türkiye'de hem Avrupa yakasında hem Asya yakasında geçerli olan kasko hizmetini verebilmek için bir işbirliği yaptık. Ve bunu o videoda 8 ay önce duyurmuştum. Eylül ayının sonuydu. İşte Ekim ayı, Kasım ayı bayağı yoğun bir şekilde tekliflerimizi ilettik. Özel kampanyalardan yararlandırdık. Hem yıl sonu kampanyası hem de farklı bir sigorta şirketinden bizim sigorta şirketine geçenlere yapacağımız ekstra indirimlerle, aynı zamanda Şahin Sizin Sigortacınız ve Mehmet Asir İşbirliği'nin özel indirimleriyle tekliflerimizi verdik. Birçok kişi faydalandı. Bazı kişileri faydalandıramadık ama elimizden geleni yaptık herkes faydalanabilsin diye. Özellikle yıl sonunda bunu yapabildik ama ondan sonra yeni yıl girdiğinde birçok kişinin sigortasından çıkışı yıl sonunda alabildiği, yeni yılla birlikte yeni bir sözleşme süreci başladığı için mevcut sigortasından çıkış alamayanları faydalandıramadık. Tabii yeni yıl girdikten sonra da verdiğimiz teklifler ve faydalandırdığımız Sıla yolcuları oldular. Ama birçok Sıla yolcusu işte yıl sonunda biten sigorta poliçeleri veya işte yıl sonunda alabildikleri çıkışlardan dolayı bizden hizmet alamadılar. Şu anda da alamayanlar var ve izin sezonu geldi dayandı. Önümüzdeki ay herkes yollarda olacak ve Türkiye'de sigortasının geçerli olmadığını, kaskosunun geçerli olmadığını görenler, bilenler, fark edenler ve bizim de sigorta hizmeti verdiğimizi bilenler, öğrenenler, fark edenler teklif almak istiyorlar. Türkiye'de geçerli kasko ve sigorta yaptırmak istiyorlar. Geçici 2 aylığına, 1 aylığına sigorta yaptırmak istiyorlar. Ben de o yüzden bu videoyu yapma gereği duydum. Bizim yaptığımız sigorta geçici bir sigorta değil. Gerçek bir sigorta. Türkiye'de geçerli olmayan bir sigortaya dahil olan birisi bizim sigorta şirketine gelip sadece Türkiye'de bulunacağı süre boyunca geçici sigorta veya geçici kasko yaptırma imkanı yok. Yapabildiğimiz tek şey var. Eski sigortanızdan çıkış alabiliyor olmanız gerekiyor. O olmadığı sürece biz yeni sigorta başlatamıyoruz.
Şimdi izin sezonundan önce yeni araç alacaklara yardımcı oluruz. Sıfırdan araç alacaklara veya araç el değiştirecek olanlara, eski sigortadan bir şekilde çıkış alabilenlere her şekilde yardımcı olmaya devam ederiz. Premium bir sigorta, sıradan bir sigorta değil, kapsamı çok büyük bir sigorta. O yüzden zaten o sigortayla çalışıyoruz. Almanya'da birçok sigorta şirketi Türkiye'de geçerli kasko yapmıyor. Hatta bazıları zorunlu trafik sigortasını bile karşılamıyor. Üzerinde çarpı oluyor yeşil sigortada. Şimdi yeşil sigortayı alıp baktığımız zaman Türkiye'nin üzerinde çarpı yok, çizgi yok, karalama yok, hiçbir şey yok. Tamam, Türkiye'de geçerli. Ama sadece zorunlu trafik sigortası geçerli ve bazı durumlarda sadece Avrupa tarafında geçerli. Köprüden İstanbul'da karşıya geçtikten sonra, Anadolu yakasına geçtikten sonra veya Çanakkale'de feribotla veya 1915 Çanakkale Köprüsü'nden Anadolu yakasına, Lapseki'ye, Çanakkale'ye geçtikten sonra geçersiz oluyor. Bazı durumlarda tamamını kapsıyor zorunlu sigorta, evet, ama kasko aynı şekilde sadece Avrupa tarafında geçerli oluyor. Asya tarafına geçince kasko geçersiz oluyor. Bizim şu anda hizmet verdiğimiz sigorta hem Avrupa yakasında hem de Asya yakasında geçerli ve süre sınırsız geçerli. Bu yüzden o firmayla çalışıyoruz. Bu yüzden o firmanın sigortasını, kaskosunu öneriyoruz, tavsiye ediyoruz ve bu şekilde bir hizmete girdik, yapıyoruz. Bu arada bu firmayla çalışmamızın başka bir sebebi de dijital olabilmesi. Çünkü bizden hizmet almak isteyenler uzaktan yazışıyoruz, haberleşiyoruz, telefonlaşıyoruz. Bize bilgileri veriyorlar. Biz onlara teklifi hazırlıyoruz. Dijital ortamda gönderiyoruz teklifi. Teklifi inceliyorlar, kontrol ediyorlar her şeyini. Uygunsa tamam diyorlar ve ondan sonra imza için gönderiyoruz tekrar. Ve imzayı online olarak, dijital olarak telefonunda parmağıyla imzayı atarak sözleşmeyi imzalayabiliyorlar. Böyle bir teknolojik yapı olduğu için Almanya'nın neresinde olursa olsun herkese hizmet verebiliyoruz. Aynı zamanda teknoloji dediğimiz zaman şirketin yakın zamanda özellikle üzerinde durduğu bir uygulaması var. Uygulama üzerinden de herkes nerede olursa olsun Mehmet'e ulaşamazsa, Hüseyin'e ulaşamazsa kendi cep telefonundan hasar kaydını oluşturabiliyor, fotoğrafını çekebiliyor, evrakları yükleyebiliyor. Ya da sınır kapısına geldiği zaman yeşil sigortayı dediğimiz şimdiki artık beyaz olan sigortayı evde unuttuysa bu uygulama üzerinden direkt kendisi indirebiliyor telefonuna. Dijital olarak gösterebiliyor veya oradan bir yerden çıktısını alıp gösterebilir. Biz de gönderebiliyoruz ama bize ulaşıp bizden isteyip zaman kaybetmektense anında telefonundan açabiliyor bu sigorta poliçesini. Aynı zamanda daha önceden firma tarafından gönderilmiş bütün mektupları da orada görebiliyor. Hasar anında fotoğrafları anında çekip paylaşabiliyor. Cam kırıldı, çek fotoğrafını paylaş, anında ne gerekiyorsa o uygulama üzerinden her şeyi yapabildiği için çok büyük kolaylık. Teknolojiyi kullanmamız gerekiyor. Artık 2025 yılındayız. Teknolojiyi kullanarak en iyi hizmeti en uygun fiyata almayı bileceğiz artık.
Ama dediğim gibi eski sigortadan çıkış almadan geçici bir sigorta veya ek bir sigorta hizmeti değil, gerçek bir sigortadır ve premium sigortadır. Birçok firmanın zorunlu trafik sigortasını bile karşılamadığı yerde fol kaskosunu, Teil kaskosunu karşılayan bir sigorta. O yüzden bu firmayla çalışıyoruz. Ben Hüseyin abinin yanına gittiğim zaman sadece araç sigortası için gitmiştim. Çünkü beni izleyen, beni takip edenler genelde araçlarıyla Türkiye'ye seyahat edenler ve Türkiye'de sigortası kaskosu olsun isteyenler. Bir ay Türkiye'de kalacak, 2 hafta Türkiye'de kalacak, belki 2 ay Türkiye'de kalacak. Bilmiyoruz ama orada kaldığı sürece kaskosu, sigortası geçerli olsun. Sigortası geçerli değilse sınır kapısında sigorta yapmak mümkün. Ama onun da belli bir limiti var. O limitler de artık komik kaldı Türkiye'de. Mesela 200 bin liraya kadar teminat veren bir sigorta yaptırdığımızda, bir kazaya karıştığımızda onun kim bilir kaç mislik masraf çıkıyor, hasar kaydı oluşuyor ve bunu cebimizden ödememiz gerekiyor. Bunun bilincinde olmamız gerekiyor. Sigortam var mı? Var. Yok mu? Yok. O değil sadece. Sigortam var ama neyi kapsıyor? Bunları bilmek gerekiyor. Biz bizden teklif almak isteyenlere bununla ilgili çok detaylı bilgiler veriyoruz. Verdik de bu zamana kadar. Bundan sonra da vereceğiz. Kimse mağdur olmasın istiyoruz. O yüzden şimdi şu anda izin sezonu öncesi benden sigorta teklifi isteyenler, geçici sigorta teklifi isteyenlere yardımcı olamıyorum. Ama isteyen varsa şu anda sigortamdan çıkabilirim veya yeni araç alıyorum ben diyen varsa onlara hizmet verebiliriz. O konuda sıkıntı yok, sorun yok. Geçen sene bu zamanlarda sigortayı açtırmış ve bir senelik yaptırmış. Yani yılbaşına değil, Mayıs ayında aldığı arabayı Mayıs ayında açtırmış. Sigortasını da Mayıs ayına kadar bir senelik sigorta yaptırmış ve Mayıs ayında çıkış alabiliyor veya Haziran ayında çıkış alabiliyor. Mayıs ayındakiler de artık geç oldu. Çıkış alınabilen tarih var. Son günden bir ay öncesine kadar ancak çıkış alınabiliyor. Ona göre zamanı uyan varsa onlara hizmet verebiliriz şu anda. Diğerleri maalesef Türkiye'de sigorta yaptırabilirler ama kasko hizmeti için seneye beklemek zorundalar. Bu sene artık Türkiye'ye araçlarıyla gittiklerinde kaskosuz olduklarını bilmeleri gerekiyor ve döndükten sonra da bizden olur veya başka birisinden olur. Türkiye'de geçerli kasko hizmeti veren başka firmalardan 3-5 tane, yani fazla değil, bir elin parmaklarını geçmiyor. Türkiye'nin her yerini kapsayan kasko hizmeti veren Almanya'da çok nadir şirketlerden birisinde hizmet veriyoruz. Onlardan bir tanesinden teklif veya hepsinden teklif alıp en uygununu seçmeleri avantajlarına olacaktır. Hem daha uygun hem de daha kapsamlı sigorta hizmeti alabilmek için bunu yapması gerekiyor herkesin. Onun dışındaki sigortalar konusunda da Hüseyin abiden rica ettim. Böyle bir hizmetimiz var, bizim böyle bir elimizde imkanımız var. Bu imkandan herkesi faydalandırmaya çalışalım. Nasıl yaparız? Dedi teklif ver, ara, sor. Daha uygun olursa bizden faydalansınlar. Yok, daha uygununu bulurlarsa oradan faydalansınlar. Herkes ama hem uygun hem de kapsamlı sigortaya ulaşsın bir şekilde dedi. Ben de dedim işte yani zamanım Yok, çok kısıtlı zamanım. Bunu benim için sen yapar mısın? Özellikle dedim hani benim adımdan gelenlere, bu zamana kadar bizden araç sigortası alanlara diğer sigortalar konusunda da yardımcı olur musun dedim. Seve seve olurum dedi. Niye olmayayım dedi. Benim işim bu dedi. Ve ben de o yüzden bu videoyu bir yapayım dedim. Bu şekilde bilgilendireyim ve İsteyenler Hüseyin abi arasın, sorsun, bu konuda hizmet almak istediğini söylesin, yardımcı olacak. Hüseyin abi sağ olsun yardımcı olacak. Zaten arabalar konusunda da bana bir bilgisayar tahsis edilmiş olmasına rağmen benim çok yoğun olduğum zamanlarda ben Hüseyin abiye pasladım ve Hüseyin abi teklifi hazırladı. En uygun teklifi o hazırladı. O şekilde araç sigortaları konusunda da faydalandırdık Sıla yolcularını. Benim hazırladığım teklifleri de yine ben Hüseyin abiye rica ettim. Dedim bir kontrol et abi, ben gerekli indirimleri yaptım ama unuttuğum bir indirim varsa onu sen yap diye. Özellikle indirim alabilmek için, ekstra indirim alabilmek için Hüseyin abiye pasladım tekrar hazırladığım teklifleri. Hüseyin abi yaptığı ekstra indirimlerle teklifi sunduk ve birçok kişiye hem uygun fiyatlı hem de en geniş kapsamlı, şu ana kadar Almanya'daki en geniş kapsamlı sigortalardan bir tanesi olduğuna eminim. Böyle bir hizmet vermeye başladık, verdik. O yüzden şimdi diğer sigortalar konusunda farklı sigorta hizmetlerinden yararlanmak isteyenler Hüseyin abiyi direkt arayabilirler ya da bana yazabilirler. Ben de Hüseyin abiye rica edebilirim tekrar ve Hüseyin abi özel teklif hazırlasın. Şu ana kadar başka yerlerde sigortası olanlar bir karşılaştırsınlar, baksınlar, uygunsa eğer. Uygun değilse tabii ki illaki gelin de ha o da var. Yani fiyat konusunda daha uygun fiyat almış olmasına rağmen veya 40 yıldır aynı sigorta şirketindeyim ben diyenler bile geldiler bizden sigorta hizmeti almaya başladılar. Araç sigortası konusunda sırf Mehmet Asir hatırı için, sırf bir destek olmak için bu şekilde hizmet almaya başladılar. Araç sigortası her yıl işte değiştirmek avantajlı olabiliyor bazen. Bazen de değiştirmek avantajsız oluyor çünkü diğer sigortalarda hepsi bir şirketin içindeyse daha büyük indirimler alınabiliyor o şekilde. Şimdi önümüzdeki yıl için en azından araç sigortasını bugün değiştiremeyenler, yıl sonunda değiştirecek olanlar şimdiden diğer sigortalarını bize geçirirlerse hem başka yerden gelen araç sigortası indirimi, hem Mehmet Asir ve Şahin Sizin Sigortacınız işbirliği indirimi, hem de üstüne üstelik Signal Iduna müşterisi indirimi, hepsi bir araya geldiği zaman çok daha uyguna aynı kapsamdaki sigortadan faydalanabilirler, kaskodan faydalanabilirler. Şimdiden elini çabuk tutanlar. Burada amaç sadece dediğim gibi en kapsamlı sigortayı en uygun fiyata verebilmek.
Bu hizmetten yararlanmak isteyenler videonun açıklamalar kısmına bırakıyorum telefon numaralarını. Aynı zamanda Sıla yoluyla ilgili önemli linkler sayfası hazırladım. O sayfada da yine en başta WhatsApp numaram var. Sırf bu sigorta işi için açmıştım ama şimdi şu anda diğer bütün konularda da konuşuyoruz orada artık. Herkese bir şekilde destek olmaya çalışıyorum. Hatta şu anda bakalım kaç tane mesaj gelmiş. Telefon numaraları görünüyor burada, o yüzden gösteremiyorum. Birisinden 6 mesaj, tek kişi 6 mesaj yazmış. 3 mesaj yazan var. 1 mesaj yazan, 4 mesaj, 4 mesaj, 1 mesaj, 4 mesaj, 1 mesaj, 3 mesaj, 2 mesaj, 1 mesaj. Şu anda mesaj gelmiş benden sigorta ve diğer konularda bilgi almak isteyenlerden. Ben elimden geleni yapıyorum. Sıla yolu konusunda Sıla yolcularına elimden gelen en iyi hizmeti vermeye çalışıyorum. Şimdi bugün burada bu birinci video. İki tane video daha çekeceğim. Bir tanesi eSIM'lerle alakalı video. Aldım eSIM'imi. Türkiye'ye giderken bundan 18 gün sonra nasip olursa Türkiye yolcusuyuz. Türkiye'ye giderken Sırbistan'da kullanacağım. eSIM'i aldım. Ekran görüntülerini kaydettim. Bu ekran görüntülerinden eSIM nasıl alınır, nelere dikkat edilmesi gerekiyor konusunda bir video yapacağım. Bir de Sıla yolcularının bu zamana kadar bana sorduğu sorulardan, Sıla yolunun güvenliğiyle ilgili gelen sorulardan, nasıl tedbir alabiliriz, neler yaparız, nelere dikkat etmeliyiz gibi sorulardan yola çıkarak ve birçok kişinin araba kamerası, dashcam üzerinde gelen sorularından yola çıkarak bir araştırma yaptım. Ve gördüğüm kadarıyla araştırdığım ve topladığım bilgiler dahilinde dünyanın en iyi markasına ulaştım. Ve o markayla iletişime geçtim. Marka yetkililerine konuyu anlattım. Bizim nasıl bir şeye ihtiyacımız olduğunu belirledik birlikte ve Sıla yolcuları için en uygun kamerayı gönderdiler bana. Ben o kamerayı kullanacağım. Deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım. Bir de böyle bir videom var. Aynı zamanda bu kamera için de %15 indirim aldık firmadan. Normal fiyat üzerinden gidip herhangi birisi o kamerayı aldığı zamanki fiyat üzerinden %15'te indirimi aldık. O kameranın deneyimini videolayacağım. Reklam videosu değil, deneyim videosu olacak. O yüzden reklam videosu olsa açtık kutuyu işte burada, o çok güzel cihaz, işte şöyle çekiyor, böyle çekiyor deriz, bırakırız. Öyle yapmayacağım. Tam olarak deneyimleyeceğim. O yüzden bayağı uzun zaman alıyor. Ben elimi taşın altına koydum. Bir şekilde Sıla yolcularının ihtiyacı olan her konuda elimden ne geliyorsa yapacağım. Ama bunu yapabilmemin yegane sebebi kanalın takipçileri, izleyicileri, yorumcuları. Çünkü sizler olduğunuz sürece, kanal abone sayısı arttığı sürece, videolar izlendiği sürece, altındaki yorum sayısı ve beğeni sayısı yükseldiği sürece birilerinin gözüne giriyoruz.
Benim araştırmama göre dünyanın en iyi dashcam araç kamerası markası dediğim bir firmanın benimle oturup konuşması bunlar sayesinde oluyor. Bana bir cihaz göndermesi bunlar sayesinde oluyor ve bana %15 indirim vermesi, benim takipçilerime %15 indirim vermesi bunlar sayesinde oluyor. Kanal aboneleri, kanal yorumcuları, beğeniciler ve izleyiciler. Yani sizler sayesinde oluyor. O yüzden bu konuda desteklerinizin devamını bekliyorum. Başka bir videoda, başka bir canlı yayında, başka bir zamanda, başka konularla tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.